Merhaba arkadaşlar. İstanbul'dan herkese sevgiler, selamlar. Bugün sizlere İstanbul'un tarihi semti Balat'tan sesleniyorum. Adeta yüz yıl geriye gitmiş gibi oldum. Yıllar önce gelmiştim arkadaşlar Balat'a. Tekrar nasip oldu Balat sokaklarında dolaşmak. Arkadaşlar biliyorsunuz Balkan seyahatimi yaptım. Ee, Montenegro'dan, Kotor'dan en son Üsküp'e geri döndüm. Makedonya'nın başkenti Üsküp'e. Üsküp'ten de İstanbul'a geldim. Bugün Balat'ta Fener Rum Lisesi'ni gezeceğim. Ama gelmişken Balat sokaklarını şöyle adım adım turlayalım. Gerçekten çok tarihi bir bölge. Kendimi adeta geçmişe ışınlanmış gibi hissediyorum Balat'ta. Muhteşem bir bölge ya. Tarih severler için gerçekten muhteşem bir destinasyon. Antikacılar, lokantalar, kafeler, nostaljik turşucular, kavurmacılar, pilavcılar. O kadar güzel bir bölge ki arkadaşlar anlatamam. Köfteciler, çeşit çeşit konsepte dükkanlar var arkadaşlar. Büyüleyici bir bölge ya. Balat Çay Evi. Çay oldukça uygun, on T L. Yanında hemen Bonissimo Cafe Patisserie. Meşhur köfteci Sami Usta. Ya büyüleyici bir atmosfer ya, anlatamam. Arkadaşlar Balat'ta dikkatimi çeken gazozcular var. Böyle değişik markalar ve renklerde gazozcular. O kadar renkli ki anlatamam. Gazoz fiyatları altmış T L civarında. İşkembeci. bin dokuz yüz yetmiş üçten beri Balat işkembecisi. Çay on T L, oldukça uygun. Çok fazla antikacı var. Kapıdaki işlemeye bakar mısınız? Ne kadar otantik.
Çok güzel mekanlar var ya, konsept mekanlar. Küçük dokunuşlarla o kadar güzel hale getirmişler ki. Çok konsept mekanlar var ya.
Bir günde niye ruhsat alamıyorsunuz? İşte onu hızlandıracağım şu anda diyor. Ben de bilmiyorum falan filan yaptı. Siz o zaman oraya geçin hemen dedi. Bütün özlük bir kere dedim bir dakika oraya geçsem de bir kere aynı özlük haklarını kabul etmiyorum.
Balat sokaklarında kaybolmaya devam ediyorum. Beni şaşırtıyor Balat. Her sokağı ayrı bir güzel. Çok tatlı bir kahvehane. Arkadaşlar çay on beş lira. Ya Balat'a hayran kalıyorum ya her seferinde gel, her gelişimde. Çok otantik bir bölge ya. Anılar Eskici Dükkanı, Radyocu Refet. İçinde aşkların renkleri yoksa dışarıda gökkuşağı arama demiş. Güzel bir söz. Arkadaşlar Balat'ın kendine özgü, yani nevi şahsına münhasır bir dokusu var. Böyle bu her bölgede olmuyor. Umarım bu doku, bu kültürel yapı, bu mimari gelecek kuşaklara güzel bir şekilde aktarılır. Daha da üzerine konulur, daha da geliştirilir. Betona boğulmaz. Evet, aradığım yapı Fener Rum Lisesi'nin hemen kubbesi gözüktü karşımda. Biraz böyle yukarıda kalıyor. Biraz yürüyüş yapmak lazım. Haliç'ten biraz tırmanınca bu heybetli kiremit yapı karşıma çıktı. Fener Rum Lisesi gerçekten çok ihtişamlı bir yapı.
Özel Fener Rum Ortaokulu, Özel Fener Rum Lisesi. Bayağı bir tırmanış gerekiyor buraya gelmek için. Eğim oldukça fazla. Fener Rum Lisesi Kırmızı Mektep veya Mektebi Kebir olarak da anılan Özel Fener Rum Lisesi ve İlköğretim Okulu Fransa'dan getirilen kırmızı tuğlalar ile şimdiki binası inşa edildiği için halk arasında Kırmızı Mektep olarak anılmaktadır. İstanbul'un bin dört yüz elli üç yılında fethinden sonra Fatih Sultan Mehmet'in bin dört yüz elli dört yılında Ortodoksların eğitimlerini kendi dillerinde yapabileceklerine dair bir ferman vermesinden sonra Fener semtinde bir okul kurularak eğitim ve öğretime başlandı. Hemen karşımda Haliç. Şimdi Haliç'e iniyorum. Orada İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal tesisi var. Orada bir dinleneceğim, yemek yiyeceğim. Acıktım. Saat üç oldu öğlenden sonra. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal tesislerine geldim. Haliç Sosyal Tesisi. Arkadaşlar burada lokanta kısmı biraz kalabalık oluyor. O yüzden içeriye randevulu alıyor. Beklemek zorunda kalabilirim. Bakalım. Burada bir yemek yiyeceğim. Acıktım. Sosyal tesisin kafe kısmı da çok dolu. Lokanta kısmında zaten yer yok. O yüzden buradan ayrılıyorum. Güzel bir mekanda ama yer bulamadım. Şimdi Eminönü'ne doğru gidip balık ekmek yerim olmazsa. Yolumun üzerinde bir çorbacı gördüm. Meşhur Balat İşkembe Salonu. Burada bir işkembe içeceğim. Uzun süredir çorba içmiyorum. Bakalım ne kadar meşhur şimdi. Hemen karşımda arkadaşlar Galata Kulesi ve Haliç Körfezi. Umarım tadı güzel olur, bakalım. Çorba geldi bu şekilde. Umarım tadı güzeldir. Pek görünüşü iç açıcı değil. Arkadaşlar işkembeyi içtim, gayet güzeldi. Böyle hemen Haliç'in kenarında meşhur Balat işkembe.
Oldukça güzeldi. Uzun süredir de çorba içmiyordum. İyi oldu. Şimdi Eminönü'ne doğru gidiyorum. Biraz acıkınca bir balık ekmek yiyeceğim. Balat'tan Eminönü'ne doğru gidiyorum. Burada bir Galata pilavcısı var. Bakayım burada olmazsa bir ciğerli pilav yiyeyim ya. Arkadaşlar böyle Arnavut ciğeri ve pilav, bir de yanında söğüş, biber, domates, yüz yirmi T L porsiyonu. Oldukça güzel, temiz gözüküyor mekan. Güzel bir mekan. Evet, yolumun üstünde yine tarihi bir han. Ali Paşa Hanı. Çakıl taşında çay on T L. Nasıl oluyor acaba ya çakıl taşında? Balat'la Eminönü arası oldukça tarihi bir bölge. Adeta iki yüz yıl öncesine ışınlanmış gibiyim arkadaşlar. Çok eski dükkanlar var. Çok otantik ya.